Arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda toplama ve çıkarma işleminde verilmeyen terimi bulma arkadaşlar. Toplama işleminin terimleri birinci toplanan, ikinci toplanan ve toplam arkadaşlar. Birinci toplananla ikinci toplananı topladığımızda toplam sonuç çıkar arkadaşlar. Şöyle modellemek gerekirse bakın birinci toplanan, ikinci toplanan, bakın 35 sayısının üzerine 20'yi ilave edersek toplam sonuç ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Yani toplam toplananlardan daha büyük olacaktır. Eğer bizden şu toplananlardan biri silinirse arkadaşlar, değil mi? Toplananlardan biri silinirse, yani 35 ile neyi toplarsak 55 çıkar şeklinde sorulursa arkadaşlar ne yaparız? 55'ten 35'i ne yaparız? Çıkarırız ki çünkü zaten bakın arkadaşlar bu 55'in içinde 35 yok mu? Var. O zaman bunu attığımızda geriye öbür toplanan kalacaktır. Yani 20 bulunacaktır. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Toplamdan toplananlardan birini çıkarırsak geriye diğer toplanan ne yapacaktır? Kalacaktır. Mesela 5000 ile neyi toplarsak 6341 eder dediğimizde zaten arkadaşlar 6341'in içinde 5000 var. O zaman o 5000'i düşeriz arkadaşlar. Yani 6341'den 5000'i çıkarırsak 1341 kalır ki şurada gizlenmiş sayı 1341 olur arkadaşlar. Gelelim çıkarma işlemine arkadaşlar. Çıkarma işlemini bakın şöyle eksilen şöyle şekiller kullanacağım arkadaşlar. Gene bakın eksilen, çıkan, bakın çıkan, şurası ise fark arkadaşlar. Bakın şurası ise fark oluyor. Evet. Evet şöyle yazarsak, pardon, kaleme geçeyim. Eksilen, çıkan ve fark diyoruz arkadaşlar çıkarma işlemini. Görüyorsunuz arkadaşlar Bakın eksilenden çıkanı çıkarıp attığımızda orada ne kalıyor? Fark kalıyor arkadaşlar. Bakın çıkanı şuradan kesip atsam, şuradan kesip atsam arkadaşlar ne kalacak? Fark kalacak. Ya da çıkanla işte çıkanla farkı toplasam arkadaşlar, bakın çıkanla farkı toplasam arkadaşlar ne elde edecek? Eksilen elde edilecek arkadaşlar. Bu şekilden görüyoruz. Bir de arkadaşlar üçünün toplamı, yani eksilen, çıkan ve farkın üçünün toplamı. Bakın çıkanla farkın toplamı zaten bir eksilen ediyor. Bir eksilen bir eksilen daha iki eksilen. Yani eksilenin iki katı olacak. Bu toplamı ikiye bölersek eksileni ne yapacağız? Bulacağız arkadaşlar. Bakın. Diyor ki eksilen eksi çıkan farka eşittir diyor. Şöyle şekilde de anlatırsak daha güzel olur. Şu eksilen, şu çıkan, şurası da fark arkadaşlar. Bakın. Çıkanla farkı toplarsam eksileni elde ederim. Eksilenden zaten çıkanı çıkarınca fark kalır. Bu zaten her zaman da. Eksilenden farkı çıkarırsam, bakın farkı çıkarıp kesip atarsam gene bu sefer çıkan ortaya ne yapacaktır? Çıkacaktır arkadaşlar. Bakın şurada bakın arkadaşlar. Burada ne verilmemiş? Eksilen verilmemiş. Eksileni bulmak istiyorsan çıkanla farkı ne yapmalısın? Toplamalısın ki büyük sayıyı bulasın. Arkadaşlar unutmayın. Eksilen çıkarma işleminin büyük sayısıdır arkadaşlar. En büyük sayı eksilendir. Çıkan ya da fark değişebilir. Bazen çıkan büyük olur, fark küçük olur. Bazen de çıkan küçük olur, fark büyük olur. Ama eksilen her zaman en büyük sayıdır arkadaşlar. Şimdi örneklerle pekiştirelim. Bakın 1. Aşağıda verilen toplama işlemlerinde verilmeyen toplananları bulunuz diyor. Bakın 15.289'un içinde 8.623 var mı? Var arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? İçinden düşeceğiz. Yani 15.289'dan 8.623 çıkaracağız. Çıkaralım. 9'dan 3 çıktı 6. 8'den 2 çıktı 6. 2'den 6 çıkmaz. Şunu 4'e düşürdüm. 12'den 6 çıktı 6. 4'ten 8 çıkmaz. Bunu 0'a düşürdüm. 14'ten 6. 6666'ymış. İkinci toplanan arkadaşlar. B şıkkına bakalım.
16.489'la hangi sayıyı toplarsak 29.348 elde eder diyor. 29.348'in içinde 16.489 olduğu için ne yapmalıyım? 29.348'den 16.489'u çıkarmam lazım. 8'den 9 çıkmaz. Şunu 3'e düşürdüm. Bir onluk verdim. 18'den 9 çıktı, 9 kaldı. 3'ten 8 çıkmaz. Bunu 2'ye düşürdüm. 13'ten 8 çıktı 5. 2'den 4 çıkmaz. Bunu 8'e düşürdüm. 12'den 4 çıktı 8. 8'den 6 çıktı 2. 2'den 1 çıktı 1. 12.859'muş ikinci toplanan. C şıkkında bakın gene 58.284'ten 24.386'yı çıkaracağım. Yapalım. 4'ten 6 çıkmaz. Şunu 7'ye düşürdüm. Bu 14'ten 6 çıktı. 8 kaldı. 7'den 8 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 17'den 8 çıktı 9. 1'den 3 çıkmaz. Şunu 7'ye düşürdüm. 11'den 3 çıktı 8. 7'den 4 çıktı 3. 5'ten 2 çıktı 3. Bakın 42.000'den 38.563'ü çıkarmalıyım ki ikinci toplanan çıksın. Burada bakın bunu 1'e düşürüyorum. 9, 9 yazıyorum. Sonuncuya 10 yazıyordum hatırlayın. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 6 çıktı 3. 9'dan 5 çıktı 4. 1'den 8 çıkmayacağı için bunu 3'e düşürüyorum. 11'den 8 çıktı 3. 3'ten 3 çıktı 0. 3437'ymiş ikinci toplanan. Bakın burada da gene 41.371 ile hangi sayıyı toplarsak 66.123 eder diyor. 66.123'ten 41.371'i çıkarırsam 3'ten 1 çıktı 2, 2'den 7 çıkmaz. Şunu 0'a düşürdüm. 12'den 7 çıktı 5. 0'dan 3 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. Bir onluk verdim. 10'dan 3 çıktı 7. 5'ten 1 çıktı 4. 6'dan 4 çıktı 2. 24.752. Devam edelim. Bakın E şıkkında burada da birinci toplanan verilmemiş ama fark etmiyor. Gene toplamdan yani 18.294'ten 6.825 çıkarmamız gerekiyor. 4'ten 5 çıkmaz. Bir onluk kalmış. 14'ten 5 çıktı 9. Komşuda kaldı 8. 8'den 2 çıktı 6. 2'den 8 çıkmaz. Bir onluk kaldık. 12'den 8 çıktı 4. Komşuda kaldı 7. 7'den 6 çıktı 1. En soldaki 1 de aşağı. Burada da 64.299'dan 16.628'i çıkaracağız. 9'dan 8 çıktı 1, 9'dan 2 çıktı 7, 2'den 6 çıkmaz.
Şunu 3'e düşürdüm. 12'den 6 çıktı 6. 3'ten 6 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. 13'ten 6 çıktı 7. 5'ten 1 çıktı 4. 47.671 oldu. Bakın burada da 90.000 sayısından 73.218'i çıkarırsak, bakın şunu 8'e düşürdüm. 9 9 9, sonuncusu 10. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 1 çıktı 8. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 3 çıktı 6. 8'den 7 çıktı 1. Gayet kolay. Burada da 73.218 denen toplamdan 48.684'ü çıkarırsam birinci toplanan kalır. 8'den 4 çıktı 4. 1'den 8 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 11'den 8 çıktı 3. 1'den 6 çıkmaz. Bunu 2'ye düşürdüm. 11'den 6 çıktı 5. 2'den 8 çıkmaz. Bunu 6'ya düşürdüm. 12'den 8 çıktı 4. 6'dan 4 çıktı 2. 24.534 oldu. Bakın burada da 72.514 denen toplamdan 4.818'i çıkarınca 67.696 kalmış arkadaşlar. Gelelim çıkarma işleminde verilmeyen terimler arkadaşlar. 2. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerinde verilmeyen eksileni veya çıkanı bulunuz diyor. Bakın önce neyin verilmediğini tespit edelim. Bakın 7825 eksilen, çıkan fark. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkan verilmemiş. Çıkanı bulmak istiyorsak en büyük sayı eksilendi. Bunun içinden bunu çıkarıp atınca bu kalmış. O zaman biz de bunu 7825'ten bu 4319'u atalım ki geriye bu çıkan kalsın. 5'ten 9 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 15'ten 9 çıktı 6. 1'den 1 çıktı 0. 8'den 3 çıktı 5. 7'den 4 çıktı 3. Demek ki şuraya yazılması gereken sayı 3506'ymış arkadaşlar. Bakın B şıkkında da eksilen verilmiş. Fark verilmiş. Çıkan soruluyor gene. Ne yapacağız? 56.218 denen sayıdan 41.219'u ne yapacağız? Çıkaracağız. İçinden atacağız ki çıkan kalsın. 9'dan 8'den 9 çıkmaz. Şunu 0'a düşürdüm. 18'den 9 çıktı 9. 0'dan 1 çıkmayacağı için bunu 1'e düşürdüm. 10'dan 1 çıktı 9. 1'den 2 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. 11'den 2 çıktı 9. 5'ten 1 çıktı 4. 5'ten 4 çıktı 1. 14.999 oluyor. Bakın C şıkkına da eksilen verilmiş.
Fark verilmiş. Ne yapacağız? Eksilenin içinden farkı atarsak geriye çıkan kalır zaten. Çünkü içinden çıkan atılınca fark kalıyordu. Tam tersini yapıp farkı atarsak bu sefer çıkan kalır. 8'den 9 çıkmaz. Şunu 0'a düşürdüm. 18'den 9 çıktı 9. 0'dan 2 çıkmaz. Şunu 4'e düşürdüm. 10'dan 2 çıktı 8. 4'ten 8 çıkmaz. Bunu 2'ye düşürdüm. 14'ten 6. 2'den 1 çıktı 1. 7 aşağıya. 71.689. Bakın burada da gene eksilen verilmiş, fark verilmiş, çıkan söylüyor. Gene 56.209'dan 7.818 çıkarınca yapalım. 9'dan 8 çıktı 1. 0'dan 1 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 10'dan 1 çıktı 9. 1'den 8 çıkmaz. Bunu 5'e düşürdüm. 11'den 8 çıktı 3. 5'ten 7 çıkmaz. Bunu 4'e düşürdüm. 15'ten 7 çıktı 8. 4 aşağı indirdim. 48.391. D şıkkında ise bakın arkadaşlar en büyük sayı olan eksilen verilmemiş. Çıkan verilmiş, fark verilmiş. Anlamı nedir? Bu büyük sayıdan 6321'i attığımda geriye şu büyük sayıdan, değil mi? 6321'lik kısmı attığımda geriye ne kalıyor? Geriye ne kalıyor? 16.584. Yani bu eksilen sayının içinde hem 16.584 var hem 6321 var. Toplarsam en büyük sayıyı bulurum. Yani 16.584'te 6321'i toplarsam 4 1 daha 5, 8 2 daha 10 elde var 1, 5 3 daha 8, bir de elde 9, 6 6 daha 12 elde var 1, 1 1 daha 2, 22.905 oluyor. Eksilenin en büyük sayı olduğunu görüyoruz. E şıkkında da bakın eksilen verilmemiş, çıkan ve fark verilmiş. Bu ikisini toplarsak, değil mi? En büyük sayıydı. Evet, 56.165 ile 18.282 toplarsak 5 2 daha 7, 6 8 daha 14 elde var 1, 2 1 daha 3, bir de elde 4, 6 8 daha 14 elde var 1, 5 1 daha 6, bir de elde 7, 74.447 olmuş oluyor cevabımız. Evet. Burada da bakın arkadaşlar eksilen verilmemiş. Ne yapacağım? 6845 ile 12.584'ü ne yapacağım? Toplayacağım.
8 5 daha 13 elde var 1. 4 4 daha 8 bir de elde 9. 5 1 daha 6. 8 2 daha 10 elde var 1. 6 1 daha 7 bir de elde 8. 80.693 olmuş oluyor eksilen sayımız. 3. Aşağıda yan yana verilen toplama ve çıkarma işlemlerinde sembollere karşılık gelen doğal sayılar bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar, bu bir toplama. Toplamadaki toplananı bulmak için toplamdan toplananın birini ne yapar? Çıkarırız. Yani 12.583'ten 6.814'ü çıkarırız. 3'ten 4 çıkmaz. Şunu 7'ye düşürürüm. 13'ten 4 çıktı 9. 7'den 1 çıktı 6. 5'ten 8 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 15'ten 8 çıktı 7. 1'den 6 çıkmaz. Şunu 0'a düşürdüm. 11'den 6 çıktı 5. 5769. Bakın B şıkkında da toplananın biri verilmemiş. Ne yapacağız? Toplamdan yani 98.156'dan 73.619 çıkarırsak 24.537 kalacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde C şıkkında da toplananlardan biri verilmemiş. Toplamdan yani 52.000'den 48.219'u çıkarırsak diğer toplanan 3.781 olacaktır yuvarlak sayısı. C şıkkı bir çıkarma işlemi arkadaşlar. Çıkarma işleminde bakın eksilen, çıkan, fark dediğimizde bakın 24.519 çıkandan 1815 fazla mıymış? O zaman o fazlalığı atalım. Yani 24.519'dan 1815'i çıkaralım arkadaşlar. Çıkaralım ki eşit olsunlar. Eksilenle çıkana eşit olsun. 9'dan 5 çıktı 4. 1'den 1 çıktı 0. 5'ten 8 çıkmaz. 15'ten 8 çıktı 7. 3'ten 1 çıktı 2. 2 aşağıya. 22.704 bizim yıldız sayımız olacaktır. D şıkkında da 72.148 sayısından neyi çıkarırsak aradaki fark 48.000 kalır diyor. Bakın 72.148 bu kare denen sayıdan 48.000 fazlaymış. Aradaki fark 48.000. O 48.000'i atarsam boyları eşit olur. Yani 72.148'den 48.000'i çıkarırsam 8'den 0 çıktı 8, 4'ten 0 çıktı 4, 1'den 0 çıktı 1, 8'den 2 çıkmaz. Bir 10'luk aldık. Bunu 6'ya düşürdük. 12'den 8 çıktı 4, 6'dan 4 çıktı 2. Yani 24.148 oluyormuş kare denen sayı.
E şıkkında bakın üçgen denen sayıdan 1268'i çıkardığımızda 12.581 kalmış. Büyük bir sayıdan, değil mi? 1268'i çıkarınca geriye 12.581 kalmış. O zaman ne yaparız? Ekleriz. Yani 12.581 ile 1268'i toplarsak 8 1 daha 9, 6 8 daha 14, elde var 1. 5 1 5 2 daha 7, bir de elde 8, 3 2 daha 2 1 daha 3, 1 aşağı 13.849'muş eksilen sayımız. F şıkkında bakın burada da eksilen verilmemiş arkadaşlar. Büyük sayıdan 18.568'i çıkardığımızda aradaki fark ne oluyormuş? 24.588. Yani eksilen sayı 18.568'den 24.588 fazlaymış. O zaman ekleyelim onu. 24.588 ile 18.568 toplarsak 8 8 daha 16, elde var 1. 8 6 daha 14, bir de elde 15, elde var 1. 5 5 daha 10, bir de elde 11, elde var 1. 8 4 daha 12, bir de elde 13, elde var 1. 2 1 daha 3, bir de elde 4. 43.500 43.156 eksilen sayımız olmuş oluyor. Dersimiz burada.